Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yağmur Sabancılar. Sizlere şöyle trend olan buket battaniyenin anlatımını yapacağım arkadaşlar. Uzun zamandır yoğun, yoğun olduğum için anlatım yapamıyordum. Ee, Instagram üzerinden istendiği için anlatımını yapacağım. Şöyle çok detaylı olmayacak ama yapacağız inşallah. Şimdiden e, örecek olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Ören bayan Tanja kullandım arkadaşlar ben. E, şöyle sihirli halka yapıyorum. altı numara şişim var. Sihirli halkamı yaptım arkadaşlar. üç tane zincir çekiyorum. Şöyle üç tane zincirimi çektim. İpimi doluyorum. İkili trabzan yapacağım halkamın içerisine. on iki tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. Şöyle iki, üç zincirimi de saydım. dört. Aslında e, bunun anlatımını yapmayacaktım. Ama çok istendi Instagram'dan. Ben de yaparken hiç çekmemiştim. Evet arkadaşlar, şimdi on iki tane ikili trabzanımı yaptım ve en son yaptığım zincirin tepesine şöyle ilmek kaydırma yaparak battım arkadaşlar. üç tane tekrar zincir çekiyorum. Arkadan kalan ipimi yürüteceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, arttırma yaparak devam edeceğiz. Bir yanına batıyoruz, bir zincir ve bir tane önden beline doluyoruz arkadaşlar. Arttırma yaparak devam edeceğiz. Her zaman böyle, her sırada böyle devam edecek arkadaşlar. Şöyle ipimi üzerine aldım tığımın. Hemen ikili trabzan yapıyorum boşluğa arkadaşlar. Hemen boşluğa yaptığım trabzanın belinden dolanarak tekrar ikili trabzan yaptım. Tekrar yana geçtim. Tepesine bir trabzan, trabzanın da belinden dolanarak ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Böyle arttırmış oluyoruz. Devam ettik. Tekrar son yaptığım zincirin tepesine tekrar battım arkadaşlar. üç tane zincir çektim ve tekrar bir, bir ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Tekrar beline doladım. iki tane sayılmış oluyor bu. Hem zincir hem trabzan iki tane sayıldı. Arttırıyoruz her sırada. Bir trabzan yaptım. Tekrar tepesine bir trabzan daha yapıyorum. Yandaki sık iğnem, e, pardon trabzanımın. Tekrar trabzanımın belinden dolanarak üç tane olmuş oldu yani. Aralarda iki tane oldu.
Tekrar bir trabzan, yanına bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar belinden dolayarak arttırıyorum arkadaşlar. Yani iki trabzan yanına yaptım, üstüne yaptım, bir trabzan beline doladım. Tekrar sıramın sonuna geldim ve ilmek kaydırmayla kapattım arkadaşlar. Bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Tekrar üç tane zincir çektim ve bu sefer üç tane arada trabzan olacak. Diğer sırada dört tane olacak. Bu şekilde yani devam edecek. Çok detaya giremiyorum arkadaşlar. Tekrar beline doluyorum trabzanımın. Bakın üç tane oldu. Beline doluyorum ve bir trabzan yapıyorum. Önden dola-, doluyorum arkadaşlar. Tekrar yanına, yanındaki trabzanın tepesine bir, diğer yandaki tepeye iki, tekrar yanındakine batıyorum tepesine üç ve bir önden doluyorum, dolanarak batıyorum tepesine arkadaşlar trabzanımın. Yani ortada üç tane olmuş oldu. Evet, ben biraz büyüttüm arkadaşlar. Bayağı bir büyüttüm. Zamanım olmadığı için kısa kısa çekmek zorunda kaldım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde arttıra arttıra devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bu, e, önden doladık, doladıklarımız, beline doladığımız trabzanlar, e, böyle kabarık duruyor arkadaşlar önden. Bilmeyenler için söylüyorum. Tabii ki bu modeli yani örgü örmeyi bilen herkes yapabilir. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Benim battaniyem elli santim civarı oldu. Ee, bu da zaten benim bir siparişimdi arkadaşlar. Devam ediyoruz örmeye. Ee, şimdi yaprağa geçeceğim arkadaşlar. Yaprağı, e, nasıl yaptım? Şöyle üç, dört, beş, altı. Evet, dokuz tane zincir çekip hemen altındaki aynı hizadan böyle alttan batarak arkadaşlar girdim ve bir zincir çektim. Şimdi hemen doladım etrafından bir tane sık iğne yaptım. Bir tane yarım trabzan, bir, e, üç tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. üç tane ikili trabzan yaptıktan sonra bir tane yarım trabzan yaptım ve bir tane de tekrar sık iğne yapıp yanına devam ettim arkadaşlar. beş tane arada ikili trabzan bırakıyorum. iki, üç, yan yana beş tane ikili trabzan yapacağım. Evet, beş tane ikili trabzanımı yaptım. Tekrar üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane zincir çekiyoruz arkadaşlar burada. Videom fazla şey olmadığı için, kısa kısa çektiğim için görünmüyor. sekiz tane trabzan çektikten sonra tekrar aynı yere, aynı yaprağın bitimine batıyoruz. Tekrar aynı şekilde bir sık iğne, bir yarım trabzan, yalancı trabzan da deniliyor. üç tane de ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. üç tane yaprak görünümünü vermek için üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir yarım trabzan, yanına sık iğne ve tekrar burada bir boşluk atlayıp bir trabzanın tepesine atlayıp diğer trabzana tekrar ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Arada yine beş tane trabzanım olacak, ikili trabzanım. Bu şekilde yapraklarımızı yaptık arkadaşlar. Şimdi gülümüze geçiyoruz arkadaşlar. Gülümüz için hemen zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane zincir çektim arkadaşlar. Ee, ipimi tığıma doladım. Üçüncüye batıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yapacağım. Tekrar aynı deliğe batıyorum. Bir ikili trabzan daha yapıyorum arkadaşlar. Burada her zincirin içine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Zinciri saymıyorum. Tekrar yan kısma geçiyorum. Yan zincire geçtim ve üç tane ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Aynı her zincire üç tane ikili trabzan yapacağız. Arkadaşlar e, gülümü örerken ben e, tığımı değiştirdim. Bu elimdeki üç numaralık bir tığ. Çünkü ipim diğerine göre daha ince olduğu için tığımı değiştirdim. Devam ediyoruz. Tüm zincirlere üçer tane ikili trabzan batarak devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepsine üçer tane battım ve geldim arkadaşlar. Şimdi en başından kıvırıyoruz e, trabzanlarımızı. Ördüğümüz trabzanları zaten kendi kendine e, şeklini alıyor arkadaşlar. Kıvrılıyor. Kıvırdıktan sonra hemen arkasını çeviriyorum. Şöyle gelişi güzel batıyorum arkadaşlar. Şöyle karşılıklı gelişi güzel sık iğne yapacağım arkadaşlar. Batacağım. Ben e, gülümü örerken yani e, sonradan dikmiyorum. Tığla birleştiriyorum arkadaşlar battaniyeyi. Daha çok kolayıma geldi böyle. E, dikenler de var, bazıları dikiyor.
Bu şekilde gelişi güzel üç defa karşılıklı batıyorum arkadaşlar ki çözülmesin. Bu şekilde gül formunu aldı zaten arkadaşlar. Şimdi yaprağımızın hemen üç beş tane trabzan yapmıştık ya arkadaşlar. Hemen geliyorum, üçüncü trabzana batacağım. Üçüncü trabzana önce yaprağı e, güle batıyorum. Daha sonra yaprağı bir yapraktan bir gülden sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Yani klasik birleştireceğim. Tekrar gelişi güzel şöyle arkadan battım arkadaşlar. Yine aynı trabzanımın tepesine batıyorum. Hemen sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bir tane de yan trabzana batıyorum. Dördüncü trabzana yani. Üçüncü trabzana batarak başlamıştık. Battım ve ipimi burada keseceğim arkadaşlar. Bu şekilde çok muntazam güzel durdu arkadaşlar. Bakın basit bir şekilde gül ördük. Şimdi arkadaşlar ipimi kestim. Hepsine böyle teker teker e, güllerimizi yapıp öreceğiz arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Hoşça kalın.